Evet beyler, elimde muhteşem bir forvet var. Allah'ım inşallah kimse almaz. İnanılmaz mücadeleci, hırçın, bitirici, kafacı, roveşetacı, hatasız, boyasız, değişensiz Osimhen. Açık arttırmayı yirmi milyonla başlatıyorum. yirmi milyon iki yüz elli bin. otuz milyon. Oha! Evet, otuz milyon geldi. otuz milyon iki yüz elli bin. kırk milyon. Evet, kırk milyon geldi. Var mı arttıran? Cimbom bak, iki yüz elli bin falan arttıracaksan hiç arttırma. Ya yok, sen bizi ne zannettin? kırk milyon üç yüz bin. elli milyon. Evet, elli milyon geldi. Satıyorum. Cimbom beni satıyorlar. Dur ya, öyle kolay değil. Ya Manchester, sen bu kazmayı ne yapacaksın ya? Kazma mı? Hem de ne kazma. Bunun var ya, kaçırdığı golleri sıraya dizsen İstanbul'dan Manchester'a kadar yol olur. Allah Allah, bize öyle anlatmadılar. Kim sana ne anlattı? Ben her şeyi anlattım. Vay çakal Fener. Manchester, bu Osimhen var ya, insan değil tam bir canavar. İnsan olamayan nasıl futbolcu olsun?